Merhabalar, Mis Mutfak sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere kaşık kaşık yedirten nefis bir salata tarifim var. Hemen yapımına geçiyorum. bir buçuk su bardağı haşlanmış kırmızı fasulye ya da Meksika fasulyesi, bir su bardağına yakın mısır, yedi sekiz adet doğranmış kornişon turşu, üç adet közlenmiş ve doğranmış kapya biber, üç dört dal taze yeşil soğan, çeyrek demet maydanozumu bir kabın içerisine alıyorum ve üzerine yarım limon suyu sıkıyorum. Nar ekşisini çok tavsiye etmiyorum. Bu salataya en çok limon yakışıyor. Ve üzerine birazcık da zeytinyağı ya da sıvı yağ gezdirdikten sonra salatamı karıştırıyorum. Ben ekstra tuz ilave etmedim turşu kullandığım için. Sizler damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Kişi sayısına göre malzeme miktarını da istediğiniz oranda arttırıp azaltabilirsiniz. Gerçekten kaşık kaşık yedirten çok lezzetli bir salata oluyor. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun.